Sevgili dostlar, Birleşik Devletler'deki berberleri de size göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz hanımefendi biraz sonra benim saçımı kesecek. Tabii erken geldiyseniz de masaj koltukları var. Burada masaj, e, yaptırabiliyorsunuz kendinize.
Where you come from? Spain?
I'm actually from Turkey,
Oh, Turkey.
but I live in the Netherlands.
So how long you stay in San Francisco? One week?
Uh, this Friday I'm gonna go to Yosemite. I will stay there for three days. I'm gonna come back here and I'm gonna fly to Las Vegas.
Mm.
Actually, I'm gonna drive back from Las Vegas to here with car.
Oh, yeah.
Yeah.
So you're driving? You're gonna driving there or fly there?
Mm-hmm. No, I'm gonna fly, but returning is gonna be with car.
Oh, okay. So what you gonna do in Las Vegas? Gambling?
Now I'm going to visit some, um, places, especially Grand Canyon.
No. <laughs> Mm, yeah, beautiful. Grand Canyon, yeah.
Yeah. And several other spots. I wouldn't play gamble because I don't trust my luck.
<laughs> Oh, yeah.
Son olarak da saç yıkama işlemini size göstermek isterim. Oldukça güzel. Hollanda'dakine benziyor ama insanları biraz daha sıcakkanlı Hollanda'dakilerine göre. O yüzden daha iyi diyebilirim. Belirtmeme gerek yok sanırım. Yine Türkiye'dekinin aksine kafanızı öne doğru değil arkaya doğru eğmeniz gerekiyor saç yıkama işlemi için. Bu sistemi çok sevmiyorum aslında. Başınızı arkaya doğru eğdiğiniz zaman burnunuzun içi falan da gözüküyor. Diğeri daha iyi olabilir belki. Yani Türkiye'deki sistem belki daha iyi olabilir. Ama bu video için şimdilik göstereceklerim bu kadar.